Sevgili izleyenler hoş geldiniz. Hem kameraman hem muhabirlik yapıyorum bildiğiniz üzere. Erzurum'da Kurban Bayramı telaşı bütün hızıyla devam ediyor. Biz neredeyiz? Efendim Gürcü Kapısı'nda Habib Baba türbesinin olduğu civardayız ve vatandaşlara soracağız. Nasıl hazırlanıyorsunuz bayrama? Neler yapıyorsunuz? İşte kimileri bıçaklarını biliyor, kimileri baltalarını hazırlıyor, kimilerini kurban poşetlerini hazırlıyor ve bayram hazırlık bütün hızıyla Erzurum'da yoğun bir şekilde devam ediyor. Efendim kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi.
Şu anda yaptığınız işlem ne?
Ee, biz evet, Kurban Bayramı bıçakları bilevliyoruz.
Kurban Bayramı tabii ki. Evet.
Vatandaşa hizmet. Bu Mehmet abimin yanında çıraklık yapıyorum. O bıçakları çarka vuruyor. Ben de böyle masatlıyorum.
Efendim kolay gelsin.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Kurban Bayramı hazırlığı.
Evet.
Bıçakları biliyorsunuz.
Nasip olursa uğraşıyoruz.
Evet. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
on beş sene.
Efendim kolay gelsin. Kurban Bayramı'nda balta klavye yapacaksın değil mi?
Sağ olun. Te- Evet.
Neler diyeceksin?
Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Poşet aldık.
Kurban poşeti.
Kurban poşeti, evet.
Başka neler aldınız, alacaksınız?
Valla çok şey alacağız artık, dolanacağız. Neyi nerede bulursa onu alacağız.
Evet. Kurbana katıldınız.
Evet.
Hayırlı olsun.
Sağ olasınız.
Yenge, evde yemekler tamam mı? Neler yaptınız?
Baklava börek.
Baklava börek.
Evet.
Bayram hazırlığı.
Evet.
İşler de tamam.
Evet.
Poşet, naylon, e, bıçak, buzdolabı poşeti.
Sizde de mevcut.
Evet, hepsi mevcuttur abi.
Efendim kolay gelsin. Siz ne alıyorsunuz?
Bura benim babamın dükkanı, bir şey almıyorum.
He, hayırlı olsun, bereketli olsun.
Evet. Teşekkürler. <laughs>
Satışlar iyi.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Evet.
Evet, sizin düşüncelerinizi alalım. Bayram geldi.
Elhamdülillah Rabbim bugünlere kavuşturdu. Tekrar nasip etsin inşallah.
Oo, kartv he?
Efendim kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür.
Çalışıyoruz.
Alışveriş yapıyorsunuz.
Alışverişimizi yaptık. Şimdi hayvanlar için rahat bir yatırmak için ip alıyoruz ki yatıralım.
Yok muydu?
Zarar görmesin hayvanlar. Ona çaba gösteriyoruz şu anda.
Maşallah. Hazırlıklar.
Hazırlıklar ya devam. Devam.
Kurban pahalı, kurban. Ocağımızı batırdılar. Bunu yayınla, kurban pahalı.
Geçen
Mağazamızın reklamını da yapabilirsiniz. Yeni açıldık.
Kralım, teşekkür ettim kardeşim.
Herkesi bekleriz arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Kurban poşeti, ipler, eldivenler, kurbana dair her şey var.
Bayram telaşı nasıl gidiyor? Kurban Bayramı. Neler diyeceksiniz?
Zaten bizim şehrimizde Ramazan'da özellikle de Kurban Bayramı'nda da e, genelde heyecanlı geçer. Kurban bakmalar, işte poşet almalar, bıçak bilemeler bu şekilde devam eder. Bütün Erzurum ve bütün Müslüman aleminin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum buradan.
Yarısını verebilirim.
Ya ne olacak ya?
on tane olur mu bundan? on tane olmuyor.
Efendim kolay gelsin. İşler nasıl?
Teşekkür ederiz. İyi çok şükür Allah'a şükür çalışıyoruz abi.
Allah kolaylık versin.
Amin cümlemiz inşallah.
Genelde ne satıyorsunuz? Poşet mi?
Poşet, buzdolabı poşeti, kurbanlık poşetler.
Yarısı kaç lira dedin? yirmi beş lira mı onun yarısı?
Yarısı yirmi beş lira abi.
Tamam ver.
Evet.
Bedavacılar, bedavacılar.
Abi buyurun.
Vay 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 vay.
Evet abi, evet abi buyurun.
Götür baba.
Hayırlı bayramlar olsun.
İyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar, iyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi Gürcü kapısındayız. Texas Tommis.
Başkan uzun ağamızına merhaba, teşekkür ederim.
Efendim merhaba, nasılsınız?
Sen nasılsın? Teşekkür ederim. Pınar bırak bu işleri ya.
Efendim bayram hazırlığı nasıl gidiyor?
Konuştur abi.
Bayram hazırlığı nasıl gidiyor?
Vallahi
Vallahi ben konuşamıyorum. Şey arkadaşlar.
Yok bir şey değil. Ne yaptınız?
Başkan beni dinle. Az onu kapat, ben onu kapat kurbanım.
Onu kapattık mı olmaz.
Ay, şimdi çekir mi o?
Şimdi çekiyor şu anda bak. Bayram hazırlığı neler yaptınız?
Kurbanlık aldık.
Aldınız.
Allah kabul etsin. Allah falan falan aldık.
Aldınız.
Evet aldık. Şimdi gidiyorum tıraş falan olayım.
Tıraş olacaksın.
Evet.
Peki bıçakları bilevlettiniz.
Bıçakları bir ay önceden bile hallettim.
Oy be süper. Naylon maylon hepsi tamam.
Hepsi tamam evet.
Very good.
Onları annem alıyor.
Evet.
İpi falan aldı.
Ne?
Kurbanda bağlama ipi falan var ya.
İp mip var o, biz köylü adamız abi, onlar sürekli var bizde ya.
Ha, onları aldın mı? Efendim merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geçen yıl geldik, arabalık toplamıştık. Hatırlar mısınız?
Ay, ay canım, elbet, elbet, elbet.
Hatırladınız.
Benim canım ciğerim kardeşim.
Şimdi Kurban Bayramı.
He.
Neler diyeceksiniz Kurban Bayramı ile ilgili?
Ne, ne, e, bir heyecan var millette. O telaş var, çırpınış var.
Evet.
E, e, vazife yerine gitmek için her şey yapıyorlar. Çok bir neşeli bir hava.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Çok neşeli bir hava var. Torba alanlar, muşamba alanlar, bir özel durumlar var, sorma gitsin.
Evet. Evet.
İnsanın çok hoşuna gidiyor.
Allah razı olsun.
Erzurum'da her şey hoş oluyor.
Bu özümüz, kültürümüz zaten.
Ya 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 öyledir evet. Biz e, biz bağlıyızdır her zaman.
Evet.
Her zaman bağlıyızdır.
Evet.
Ve onun da eskilere göre o kadar değil ama yine aleme göre çok iyiyiz.
Efendim, evet.
Bugün niyetliyim Allah'ın izniyle orucum.
Allah kabul etsin.
Öncelikle hoş geldiniz, sefalar geldiniz.
Hoş bulduk.
İşlerinizde başarılar diliyorum. Rabbim hayırlı bayramlar, nice bayramlar nasip etsin. Allah devletimize, milletimize zarar vermesin. Her şey bol. Bayram geldi. Amirine, memuruna, köylüsüne, ketlisine, yası herkese verdi. Elhamdülillah. Kim ki derse ben acım yalan söyler abi. Herkese veriyor. Hastasına, kirpisine, köylüsüne. Rabbim kuvvet versin. Biz Cumhurbaşkanımızı seviyoruz. Her zaman arkasındayız.
Abi ben de bir yandan kameramanlık yapıyorum, bir yandan da muhabirlik.
Çok teşekkür ederim. Ben gerçekten sizin görevinizi seviyorum. Sizi seviyorum. Doğru, dürüst ve tarafsız olarak insanlarla devamlı röportajınızı yapıp millete sunuyorsunuz.
Evet sevgili izleyenler merhaba. Aman aman aman, adın ne senin?
Ceylin.
Ne?
Ceylin.
Ceylin. Bayram alışverişine mi çıktın?
Bayramlıklarımı aldım. Şimdi şey a- anneannemgile gideceğiz. Oradan şeker toplayacağım.
Şeker toplayacaksın. Aa ne güzel. İstersen biz şeker toplayalım beraber. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Böyle yakışıklı prensesler var değil mi? Bu yakışıklı beyefendi.
Evet. Ya, prenses yani.
Prenses mi?
Tabii tabii.
Efendim prenseslerinden çıktınız alışverişe. Neler diyeceksiniz? Duygularınızı alabilir miyiz?
Neler diyeceğiz?
Neler aldınız, ne yapıyorsunuz? Bayram hazırlıkları nasıl gidiyor?
Yani çocuklara bayramlık aldık, hazırlıklar yaptık. Herkese hayırlı bayramlar dilerim.
Allah razı olsun. Sen ne aldın kardeş? Ya benim şimdi balonum yok ki ben buna balon vereyim ya. Maşallah maşallah. Senin adın ne? Aa, adı neymiş? Elif. Elif merhaba. Hayırlı bayramlar, tamam. John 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 John. <laughs> Elif korktu. Evet. Seninle konuşmuştuk değil mi?
Evet.
Seni tanıyalım.
Benim adım Buse.
Buse, okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Kaça gidiyorsun?
Altıya geçtim.
Evet, bayramla ilgili neler diyeceksin Buse?
Eğlenceli geçiyor. Güzel arkadaşlarımızla şeker topladık.
Topladınız mı?
Evet.
Süpersiniz ya. Peki hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
Teşekkürler, sağ olun. Fıstıklar, fındıklar, cevizler hepsi var. Alışverişler bütün hızıyla devam ediyor. Bayram alışverişleri.
Şükürler olsun, iyi. Hamdolsun.
Gibi gidiyor maşallah.
Holding oldular abi, holding.
Abi kolay gelsin.
Hacı Baba sana diyor.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Ne alıyorsun?
Fıstık,
Evet.
Bayram
Başka?
şeker
şenliği burada.
Kurban aldın mı?
aldım.
Allah hayırlı etsin.
Allah razı olsun, sağ ol.
Bıçakları bilevlettirdin, baltalar hazır.
Vallahi daha onları yapamadım.
Yapacaksın.
He, Allah izin verirse Allah nasip.
Evet.
Merhabalar. Biraz pahalı satıyor arkadaşlar.
yetmiş beş sayı bir kilolar. yetmiş beş de olmalı.
Kolay gelsin. Nasıl gidiyor işler?
İyi gidiyor çok şükür.
Elhamdülillah. Yoğunluk devam ediyor.
Yoğunluk devam ediyor evet, tüm hızıyla.
Evet.
Aynı şekilde devam ediyoruz.
Çikolatalar var. Bak bak el sallayanlar da var. Hayırlı bayramlar efendim.
Allah yenisini nasip etsin.
Amin amin. Herkese hayırlı bayramlar.
Hadi Başımız insanlar
Evet, Kuru Kahvecioğlu. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Selam. Hoş geldin.
Efendim nasılsınız? Ne var ya?
Teşekkür ederim abi. Sen nasılsın? İyi misin?
Ben de iyiyim. Çikolata, arapalık hepsi var değil mi?
Var efendim. Hepsi var evet.
Nasıldı satışlarımız?
Vallahi Allah bereket versin. Fena değildi. Zaten fıstığımız vardı. Kavurduk. Bitti.
Evet.
Şimdi birazcık işte ufak tefek bazı şeylerimiz kaldı. Bu saatten sonra da zaten Allah ne verdiyse evet.
Evet. Zaten akşam oldu. Herkes dağıldı zaten.
He abi. Nasıl?
Allah hayırlı etsin, hayırlı bayramlar olsun.
Amin. Cümlemize inşallah. Allah herkesin bayramı mübarek etsin.
Görüşürüz inşallah. Amin.
Rabbim tekrarını nasip etsin.
Amin. Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol abi. Sen de ayaklarına sağlık.
Eyvallah. Efendim kameramanınız. Evet, bir kardeş daha geldi. Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Nasılsın?
Teşekkürler, sağ olun. Sizleri sormalı.
İyiyim. Alışverişe çıktınız.
Aynen kurban alışverişi.
Neler aldınız?
Kurbanlık için poşet falan bir şeyler aldık yarın için nasip olursa.
Evet. Şöyle az daha gelelim.
Al Tabii ki.
Evet. Başka neler aldınız?
Ee, kurban büyükbaş hayvanlığımızı aldık. Keseceğiz Rabbim kabul ederse.
İnşallah.
Kesip dağıtacağız. Hayrını, heyratını alacağız. Aa, evde baklavası, şekeri, tatlısı, lokumu. Onlar hazırlıklarını yaptık. Covid'den sonraki güzel ikinci bayramımız inşallah olacak.
İnşallah.
Ferah bir şekilde herkesle buluşma noktası.
İnşallah.
İnşallah Allah'ım nasip eder, güzel bir bayram geçiririz.
Kovboy geldi. Kaçın. <laughs> Selamünaleyküm arkadaş. Nereye gidiyorsun?
Aleykümselam. Vallahi belə gəzirik, ne bileyim bayramlıq alırıq, bir şeyler edirik.
He. He. Neler aldık mes- mesela?
Mesela ceviz, fıstık, şeker.
Oo.
Oh.
Bıçakları grevlettin.
Klavlettim, he doğru. Onu ta dün, dün de.
Torbaları morbaları da aldık.
Onları da aldım.
Hay maşallah.
Kurbanı da götürdüm eve. Yarın da onu kesir Allah nasip ederse.
Amin.
Amin. Her şey nasip.
Allah kabul etsin.
Amin. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun. Yolunuz açık olsun efendim.
Sağ ol siz de sağ ol. Sağ ol.
Efendim bayram hazırlıkları nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz? Neler aldınız?
Vallahi iyidir. E, kurbanımızı aldık.
Elhamdülillah.
Yani Allah e, yardımcımız oluyor. Hiç zorlanmadık. İnsanlar yani yine aynen niyetler halis olunca yine insanlar görevlerini yerine getiriyor.
Niyetler halis olunca.
Ümmeti Müslümana içinde de Türkiye'ye, Türk vatandaşlarına hayırlı bayramlar, hayırlı günler.
Evet.
Allah vatanımıza zeval vermesin.
Abi poşet moşet aldınız mı? Bıçakları bile elmediniz.
Aynen.
Hepsi.
Poşet hepsini yaptık. Görevimiz tamam.
Oh Allah.
İnşallah, inşallah e, yarına hazırlıklıyız.
İdare ediyor.
Para var millette yani değil mi?
E var tabii, var var.
Vallahi iyi.
Uzaklardan gelmişsiniz.
Evet efendim.
Dayıcığım seni seviyoruz güzel insan.
Sen de güzel insansın.
Eyvallah. Neler diyeceksiniz? Eski kurban bayramların tadı yok ama burada var Allah'a şükür.
Erzurum çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Evet.
Bazı insanlar buradan gittiğine çok pişman olacak.
Evet.
Da, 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 Dadaş diyarı burasıdır.
Neredeydiniz?
Ben Erzurum'daydım, İstanbul'a gittim.
Oradan şimdi bayrama geldiniz.
Pişmanım.
Pişman. Çocukken neler yapıyordunuz?
Neler yapmadık ki?
Evet.
Neler?
Arabalık toplardınız bir kere.
Oo, oo mahallede neler? Başka yerde yapamazsın.
Evet. En çok ne ver, verdiklerinde sevinirdiniz?
Pa, arpalık para.
Para. Güzel.
Ela gözlerine kurban olduğum, yüzüne bakmaya boya, doyamadım ben.
Eyvallah.
Yeter mi? Yeter.
Bayram telaşı, herkese hayırlı bayramlar diliyoruz.
Amin.
Sizleri de, sizlerin de bayramını kutluyoruz.
Yarın bayram.
Evet, bir telaşımız var.
Kurban aldınız mı?
Nasipse hisseli girdik.
İnşallah.
Evet.
Peki o zaman poşet aldın. Bıçakları bile bilevlettirdin.
Evet, tabii. Kesinlikle.
Hepsi tamam.
Çok şükür.
Anne baba mı?
Evet, annemle babam öyle çıktık bir gezmeye.
Vay be. Delikanlıların yanına gidelim gel.
Tabii.
Selamünaleyküm delikanlı.
Aleykümselam, aleykümselam.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sağ olasın. Allah razı olsun.
Yengemi almışsan, yakışıklı oğlunu almışsan alışveriştesin.
He, he.
He.
Alışverişte bayram alışverişi yapıyoruz. Cenab-ı Allah herkese bayramlarını mübarek etsin.
Amin.
Allah can sağlığı versin. Devletimize, milletimize hayırlı uğurlu olsun.
Vay maşallah subhan. Allah razı olsun.
Senden de.
Hayırlı bayramlar. Teşekkür ederim efendim. Programımıza bütün hızıyla devam edeceğiz. Aha kardeşim de burada. Bak maşallah subhanallah.
He. Bu hangi kanal?
Anıl teriyle evet ekmek kazanıyoruz.
He.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sağ olasın. Sen de ne iyisin? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne ettin?
He.
Alışveriş yapıyorsan?
He iyi, şükürler olsun he valla.
Ne alırsan?
İşte paklava alacağım eve.
Evet.
He. Allah bu günlerimizi aratmıyor.
Amin.
Allah devletimize zeval vermesin.
Amin.
Şükürler olsun. Aha.
Allah canan sağlık versin. Peki bıçakları bilevlettirdin mi?
He vallahi Allah. He bilevlettirdim he.
He, aldın da balta malta da tamam.
He he aldım he. Kurban da alacağım nasip olursa.
İnşallah, inşallah.
He.
Canı yiyeyim.
Abi fıstık aldım. Arafalık yani şeker aldım.
Evet, görüyorsunuz sevgili izleyenler.
Kameraman iş başında. Efendim, e, kurban aldınız mı?
Aldık evet.
Bıçakları bilevlettiniz mi?
Bilal ettik.
Poşet aldınız.
Aldık.
Her şey tamam.
Tamam.
Elhamdülillah. Nasıl geçiyor günler?
Şükür elhamdülillah Rabbime.
Merhabalar.
Alışverişler yoğun gidiyor herhalde.
Çok şükür iyi işler güçler.
Nasıl satışlar?
İyi çok şükür elhamdülillah. Yine halimize şükürler olsun.
Oh Allah.
Eski bayramlar yok olmasa da yine iyi.
Yine iyi ama tebessüm ediyoruz yeter.
Çok şükür. Tabii ki tabii ki tebessüm edeceğiz evet.
E, değil mi? Kurbana katıldınız mı siz de?
Katıldık evet.
Oh maşallah. Kurban hazırlıkları tamam yani.
Hazırlıklar tamam evet.
Yarın ilk işin ne olacak? Allah nasip ederse.
Namazdan sonra Allah nasip ederse kurbanımızı keseceğiz inşallah.